Bu kaçıncıdır Allah aşkına? Bugün Somali. Dün Srebrenica idi. Bosna idi. Çeçenistan. Hala kanıyor. Alın. Hala kanıyor. Keşmir öyle. Türkistan öyle. Alın Filistin. Daha evvelki gün Gazze'de olmadı mı? Yani biz, birileri yangın çıkarıyor. Biz hazır itfaiyeciler, Bismillah, onu da ümmetin çok küçük bir kesimi yapıyor. Onu da yapanlar çok büyük bir şey yapıyormuş gibi görülüyor. Efendim, yani bununla iftihar ediyoruz. Onların çıkardığı yangını söndürmek için hadi tin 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 arkalarından koşuyoruz. Bizi yönetiyorlar, farkında mısınız? Bizi yönetiyorlar. Vicdanımızı yönetiyorlar. Bu bu demektir. Vicdanımızı resmen yönetiyorlar, bizimle oynuyorlar. Şimdi biz oradaki yangını söndürmek için koştuk değil mi? Onlar şu anda dört adım sonraki yangını da hesaplamış durumdalar. Yeni yangınları nerede çıkaracağız? Hiç bitmeyecek bunun arkası. Onların yangın çıkardığı, çıkardığı yangınları söndürmek için biz koşacağız. Ve onlar yeni yangınlar planlayacak. Yeni coğrafyalarda. Ve biz de o yangınlara yine tin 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 koşacağız. Ve bizim ömrümüz yangın söndürmede geçecek. Bu mu Allah aşkına? Müslüman ümmetin akliyeti bu mu? Stratejisi bu mu? Stratejik akıl bu mu? Bu ümmette stratejik akıl yok mu? Olmalı değil mi? Hayır. Onlar yangını düşündükleri anda biz ne düşündüklerini bileceğiz. Bunlar şurada yangın çıkaracak diyeceğiz. Gideceğiz, onlar yangın çıkarmadan önce orada su depolarımızı yapacağız.